Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Sesim az çıkıyor olabilir çünkü ben daha yeni uyandım neredeyse. Bekleyin. Daha yeni uyandım neredeyse. Neyse. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta e, yeni bir güncelleme geldi. Güncellemede bakın. Ay bu değil. Bakın. Güncellemede bak. Colt'a, Bull'a, bir de Spike'a e, bu şey mor şeylerden alabiliyoruz. Ben Colt'u almaya çalışacağım. Bunun için Colt'u on bir seviye yapmam lazım. Ve Colt'u on bir seviye değil dokuz seviye yaptım. Yapacağım yani, yapmaya çalışacağım. İnşallah olur. Sesim geliyor mu acaba şu an? Sesini kısıcı geliyor mu? Neyse şurada duralım. Ya da sesim az çıkıyordur kesin ya. Bağırmam lazım ama annem de uyuyor. Bağıramam da. Bir tane yeni karakter gelmişti. Dinozor. Onu alacağım, alacaktım. Al, yeni karakter geldi. Onu da alamadım. Şimdi e, öbür hesabımdan, yani ablamın hesabından şey Brawl Pass alacağız. O hesaptan da video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bu sefer artık izlenmeye bakıyorum ben çoğunlukla. İzlem çok fazla izlerseniz çok iyi olur benim için. Oğlum gelme ya. Of. Bekle. Vuramadım. Hayır. Hayır ya. İki taraftan da sıkıştırıldım. Keşke orada ulti kullansaydım ya. Bekle şimdi yükseltemiyorum değil mi? yüz altmış beş gelmiş öncekinde. O yüz seksen beş çok iyi olur. Ama bayağı bir uzak. Neyse. Görevleri yapacağız artık. İyi oynamaya çalışıyorum da. Colt'la da oynayamıyorum ama Colt'u alacağız diye Colt'la oynamak istiyorum. Çok saçma paradoksa girdim resmen ya.
Bak. Şimdi ben bu Grom'u öldürmezsem kim kimi öldürecek? He? Şimdi Grom gel bak bir anlaşma yapalım. Ben seni öldüreyim. Başka tur, öbür tur sen birinci ol. Nasıl fikir ama? Onu ben nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Ne? Ya hayır ya. Adam öyle bir şey yaptı ki. Ben onu öldürdüğümde o da beni öldürdü. Parayı para lazım çünkü. Bakın dokuz bin altı yüz lazım bana. dokuz bin altı yüz zaten bende bayağı bir var. Alacağız artık, yapacak bir şey yok. Bir de arkadaşlar dün şu kalkan şeyini aldım. Bedava geldi. Bin paradan aşağı düşmüş. Ben de ücretsizken hemen alayım dedim. Hiç almazdım aslında normalde. Hayır. Ya hayır ya. Oğlum ben kolla oynayamıyorum. Koltuktan o koltuğu seçemem ben. Tamam hadi. Hadi bakalım. Buzz'un çok güzel aksesuarı var ama onu alamadım. Alırsam da tüm emeklerimin başına gider, hepsine Buzz'a vermiş olurum. Sana hayırdır? Lan! Lan! Hayır, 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 hayır! Ya! Çift hesaplaşmaya onda görevim var. Yine aynı alt olmasın ama. Aynı harita ve en kötü yerdeyiz. Oo, herkes kötü karakteri seçmiş. Delimine. Adam delimin hayranı çıktı. Ben de severim delimine. <laughs> Ne diyorum ben ya? Tamam neyse. Video beş dakika geçmiş. Ben hala bir şey yapamadım. Ben tüm yeteneğimi kaybetmişim ya Brawl Stars'ta. Eskiden pro oyun ilk şey videoma baksanıza pro oyuncu. Bakın bununla ilgili pek konuşmuyordum. iki üç adam öldürdüm. Hemen birinci oldum. Hiç şanslı ama o ya. O şans mı yetenek mi anlayamadım. Ha, hayırdır?
Öldü. Aha. Süper Ender. Süper. Hadi hadi şey. Güç puanı. Güç puanı. Lütfen güç. Yes. Güç puanı. üç yüz seksen üç. Bende bayağı az varmış. Ay. Aa, burada gözüküyormuş ya. O mu? Evet, üç yüz seksen üç. üç yüz seksen üçüm var. Ve bu çok az. <laughs> sekiz yüz doksan lazım ve ben daha on bile değilim. dokuz on. dokuz. Galiba ben bu sefer koltuğu öbür bölümde yapacağım. Bu bölüm olmayacak ve yedi dakika geçti zaten, zamanım kalmadı. Oğlum Spike oynamazsan ama. Ah, yenilecek, yenileceğim diyecektim. Ama donma. Yani durma bir yerde. Ne yapıyorsun? Yanında kardeşin telefonu var. Oradan da mı oynuyorsun? <laughs> Gel buraya. Ya oğlum ya. Ne? Bekle. Bekle, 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 bekle. Gelsinler. Benim ultim de olsa çok güzel olacak var ya. Gel. Ne yapacağım bunu? Ha. Alın, alalım şunu. Ha, ha, ha. Mırıldanarak, mırıldanarak şarkı söylemeye çalışıyorum ama galiba ben tüm yeteneklerimi kaybetmişim. Geldiler hepsiler, hepsi geldi. Öldüm ben. Ya üçüncü çıktık. Ve dokuz dakika olmuş. Hadi. yüz doksan lazım. Hadi bir maç daha atıyorum. Sonra bırakacağım.
Olmayacak gibi ama bu videodan sonra başka bir video daha atmayı düşünüyorum. <clears throat> Fırat ama e, bu videoyu benim kuzenim Fırat var ya, bu videoyu görüyorsan kendi şey yapıyormuş. Bayağı bir yani kendi video atmış, kafa topu videoları bayağı izlenmiş. Kendin mi izleyip kazanıyorsun ya da yani tanıdıklarına söyleyip mi izliyorlar ya da başka birileri mi izliyor bilmiyorum. <clears throat> Ama yani tebrik ederim nasıl yaptıysan yüz seksen beni geçmiş. Helal olsun gerçekten. <clears throat> Olmadı ya. Üçüncü değil mi? Üçüncü. Bu sefer arkadaşlar hiçbir şey kazanamadık. Kapatıyorum, görüşürüz. Bay bay.